Hayat bazen saniyelerle ölçülür. Bir kalp durduğunda, bir kaza yaşandığında ya da ani bir rahatsızlık ortaya çıktığında olay yerine ilk ulaşan kişiler paramediklerdir. İlk ve acil yardım, acil durumlarda hastaya olay yerinde ve ambulans içinde müdahale eden sağlık profesyonellerini yetiştiren bir ön lisans programıdır. Bu bölümden mezun olanlar paramedik ünvanını alır ve hayat kurtarma zincirinin en kritik halkasında görev yapar. Paramedikler kalp masajı uygular, solunum desteği sağlar, damar yolu açar, gerekli ilaçları uygular ve travmalı hastaları stabilize eder. Amaçları hastayı hayatta tutmak ve en güvenli şekilde sağlık kuruluşuna ulaştırmaktır. Tüm bu müdahaleler tıbbi protokoller ve hekim talimatları doğrultusunda gerçekleştirilir. Bu mesleğin çalışma alanı oldukça geniştir. Paramedikler yüz on iki acil sağlık hizmetlerinde, ambulans servislerinde, acil servislerde ve afet durumlarında aktif olarak görev alır. Sahada, ambulans içinde ve zamanla yarışılan ortamlarda çalışırlar. İlk ve acil yardım eğitimi, Y K S'nin T Y T puanı ile girilen iki yıllık bir ön lisans programıdır. Mezuniyet sonrası K P S S ile devlet kadrolarına atanma imkanı bulunur. Özel sektörde ise ambulans ve acil sağlık hizmetlerinde sürekli ihtiyaç vardır. Bu nedenle paramediklik, sağlık alanında iş bulma oranı yüksek meslekler arasında yer alır. Paramedik olmak, güçlü bir sorumluluk bilinci, hızlı karar verebilme yeteneği ve yüksek dayanıklılık gerektirir. Yoğun tempo, nöbet sistemi ve stresli anlar mesleğin zorluklarıdır. Ancak tüm bunların karşılığında bir insanın hayata tutunmasına vesile olmanın verdiği manevi tatmin vardır. Paramediklik zorlu, disiplinli ama bir o kadar da anlamlı bir meslektir. Çünkü bu meslekte yapılan her doğru müdahale yeni bir yaşam umudu demektir.